Çağımızın en önemli sorunlarından olan iklim değişikliği, atmosferdeki karbondioksit miktarının giderek artmasından kaynaklanıyor. Pek çok doğal süreç atmosfere karbondioksit salımıyla sonuçlanıyor. Ancak artışın ana nedeni özellikle sanayi devriminden sonraki süreçte insan etkileri sonucunda atmosfere salınan karbondioksit miktarının artması. Örneğin günümüzde atmosfere salınan karbondioksitin önemli bir kısmı otomobillerde tüketilen akaryakıtlardan kaynaklanıyor. Bir grup araştırmacının Science'da yayınladıkları bir makaleye göre iklim değişikliğiyle savaşmanın en iyi yolu ağaç dikmek olabilir. Çünkü ağaçlar fotosentez sırasında atmosferdeki karbondioksitleri tüketirken oksijen ve besin üretiyor. Özellikle hızlı büyüme sürecindeki genç ağaçlar atmosferlerden yüksek miktarda karbondioksit alıyor. Science'da yayınlanan makaleye göre var olan şehirler ve tarım arazileri göz önüne alındığında bile yeryüzünde yeni ağaç dikebilecek yaklaşık dokuz milyon kilometre kare toprak var. Bu arazilere bir trilyon yeni ağaç dikmek ve böylece atmosferdeki karbondioksit miktarını yaklaşık yedi yüz elli milyar ton azaltmak mümkün. Bu miktar insanların son yirmi beş yılda atmosfere saldığı karbondioksit miktarına denk geliyor. Araştırmacılar ağaç dikmenin tek başına yeterli olmayacağını, ancak fosil yakıt tüketiminin azaltılması ve diğer önlemlerle, bunlar örneğin yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının yaygınlaştırılması, karbon yakalama ve depolama gibi temiz enerji teknolojilerin geliştirilmesi bir arada uygulandığında etkili olabileceğini belirtiyor. Kısacası iklim değişikliğiyle savaşmanın en iyi yolu ağaç dikmek. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.